GCM Forex'ten herkese merhaba. Haftanın ilk işlem gününde piyasaları incelediğimizde yoğun bir veri takvimiyle karşılaşmamamıza rağmen özellikle Çin'den ve Avrupa'dan gerçekleşen açıklamaların, gelişmelerin piyasalarda etkili olduğunu ifade edebiliriz. Öncelikle Asya tarafından başlayacak olursak burada Çin Merkez Bankası'nın son 6 ay içerisinde 3. kez faiz oranlarına müdahale ettiğini ve faiz oranını indirdiğini gördük. Bu da özellikle hem son zamanlarda gelen aktivitelerdeki zayıf görünüme, verilerdeki zayıf görünüme hem de istihdamla büyüme oranlarını, bu göstergeleri destekleme amaçlı yapılan bir müdahale olarak karşımıza çıktı ve görünen o ki bu süreç devam ettiği müddetçe de Çin Merkez Bankası'ndan ve gerekse hükümetten teşvik politikalarının devam etmesi bekleniyor piyasalara göz attığımızda. Buradan Avrupa tarafına geçecek olursak öncelikle veri açısından baktığımızda İngiltere Merkez Bankası'nın para politikası beyanatı karşımıza çıktı. Burada bankanın beklenildiği şekilde politika faiz oranını %0.50'de sabit tuttuğunu gördük ve toplam varlık alımında da yıllık herhangi bir değişiklik gerçekleşmediğini gördük. Ve bununla birlikte de sterlinin özellikle sığ bir veri akışı olduğu için gün içerisinde verinin yoğun bir şekilde fiyatlandığını gördük ve sterlinde değer kazanımları da karşımıza çıktı. Günün en hareketli paritelerinden birisi olarak da sterlin dolar paritesi, özellikle iki faiz arttırımına yakın ekonominin oluşturduğu paritede hareketli bir süreç karşımıza çıktı. Yunanistan'la ilgili gündeme göz atacak olursak burada da Eurogrup toplantısında şu anda da sürmekte olan Eurogrup toplantısında Yunanistan'ın kreditörlerle ilgili görüşmeleri hala sürüyor. Yarın gerçekleşecek bir ödeme var. Bu özellikle bu gündemde yarın gerçekleşecek ödeme ile ilgili Yunan hükümetinin yaptığı açıklamalarda, yetkililerin yaptığı açıklamalarda yükümlülüklerin yerine getirileceği ifade edilmişti. Bununla birlikte de Yunanistan endişesinin, bu gündemle ilgili endişenin hala güncelliğini koruduğunu ifade edebiliriz ki borsa endekslerine de bu yansımış durumda Avrupa'da. Euro bölgesi endekslerine, özellikle büyük endekslere baktığımızda burada negatif bir seyrin karşımıza çıktığını görürken faiz beyanatı gerçekleştirilen İngiltere'de %2'nin üzerinde bir kazancın söz konusu olduğunu ve burada bir ayrışma yaşandığında ifade edebiliriz. ABD piyasalarına geçecek olursak burada dediğimiz gibi sığ bir veri takvimi karşımızdaydı. Özellikle Cuma günü açıklanan istihdam rakamları sonrasında piyasanın yön arayışı şu an için sürüyor. Burada vadeli işlemlerde özellikle yatay bir açılış beklenirken bu açılış sonrasında göz attığımızda negatif bölgeye doğru eğilimli borsa endekslerinin karşımıza çıktığını ifade edebiliriz. Dolar endeksindeki hareketlilik de oldukça sınırlı kaldı. Burada özellikle geçtiğimiz haftanın aynı gününden bu yana en yavaş fiyatlamaların gerçekleştiğini şu an için ifade edebiliriz ki emtia fiyatlarında da bunun ön plana çıktığını gördük. Petrol ve altın fiyatında çok sert değişimlere maruz kalmadığını piyasanın gördük.
Yurt içi piyasalara göz atacak olursak özellikle Türk lirasındaki kazanımlar ön plandaydı. Burada hatırlayacak olursak özellikle ABD politikalarıyla birlikte gelişmekte olan ülke para birimlerinin burada değer kazanımına girdiğini görmüştük. Fakat burada TL'nin zayıf bir performans sergilediğini de ifade etmiştik. Ancak burada özellikle bu değer kazanımlarının kayıplarının sonrasında, negatif ayrışmanın sonrasında ABD'de istihdam rakamlarının Haziran'da faiz artırımına ilişkin soruları tekrar gündeme getirmesiyle bunun arkasının Haziran'da faiz artırımı olmayacağına yönelik beklentilerin ön plana çıkmasıyla birlikte bir miktar daha gelişmekte olan ülke para birimlerinin avantajına bir durum söz konusu oldu açıkçası ve burada da özellikle öne çıkan para birimi de daha bu süreçte faiz artırımı sürecinde en çok zarar gören para birimlerinden biri olan TL'de yaşandı ve Euro karşısında %1'e yakın, dolar karşısında ise %0.40'a yakın bir değer kazanımı söz konusu oldu. Türk lirasında tabi burada Çin'de yapılan faiz indiriminin de ekonomimizin de sıkı bir şekilde buraya bağlı olmasıyla birlikte destek gördüğünü para biriminin ifade edebiliriz ki BIST 100 endeksine de baktığımızda kapanış öncesinde burada da kazanımların yükselişin %1'e yaklaştığını ve 84.773 puanda şu an için seyrettiğini ifade edebiliriz. Haftanın ilk işlem gününde piyasayı etkileyen ana başlıklar bu şekildeydi. Herkese başarılı işlemler diliyoruz.